Evet. E, şimdi
Ee, Halk Eğitim Merkezi'nin, Banaz Halk Eğitim Merkezi'nin sergisi, sergi salonunda ayrıca Gülbey hocamızın e, eşinin de sergisi var. Dolayısıyla e, Gülbey hocamız da bu sergiye, sergiden dolayı bir şiir okuyacağım dedi.
Banaz'la ilgili.
Banaz'la ilgili bir şiir okuyacağım dedi.
Evet, e, değerli halk eğitim gönüllüleri, burada güzel şeyler oluyor. Hepinizi tebrik ediyorum. Büyük uğraşla bu sergileri çıkardınız ve başarılarınızın devamını dilerim. Banaz'la ilgili bir şiir yazmıştım iki bin yirmi ikide. Onu okumak istiyorum. Dağlarla örülü her bir yanından, içinden akan su Banaz çayından, tüm mevsimleri sınırsız yaşatan güzellik yurdusun yeşil Banaz'ım. Yazın serin esen akşam yelinden, ceketini ayırmazsın yanından, gece yorgan ile battaniyeden ayrı yatılmayan yeşil Banaz'ım. Gözler dalar Ulu Murat Dağı'na, yörüklerin yurdu Burgaz Dağı'na, doğuya da gidince Ağır Dağı'na, hayranlık duyulur yeşil Banaz'ım. Düzde, ovasında, her karışında, evrende de ve hamam boğazında, tarih kokan Ahat Akmonya'sında, keyfine doyulmaz yeşil Banaz'ım. Sanki doğal göller yöresindesin, saymakla bitmeyen güzelliktesin. Kışın kar beyazı renge bürünen güzel gelinsin sen yeşil Banaz'ım. Bir de kuruldu mu Banaz pazarı, güzeller gezinti yapar yazları. Banaz özlemle hep yolcuları Uşak'tan taşırsın yeşil Banaz'ım. Bekleyen var mıdır bilmem bu vakte, hasretin var mıdır kara trende? İstasyon boşaldı, umut geride, geleceğimsin sen yeşil Banaz'ım. Aşığın olmuşum ben deniz senin, altın kafes misali ayrıdır yerin. Gülbey'in aklını başından alan bir vatansın sen, sen yeşil Banaz'ım.
Teşekkürler, sağ ol, sağ ol Gülbey hocam.
Hepinize armağan ediyorum.
Tebrikler.
Yeni başladı.
Burası sizin, öyle mi?
Evet. İyi sergiler, afiyet olsun. Evet. Maşallah. Halil İbrahim sofrası kurulmuş. Banaz Güncel Haber'de yayınlayacağız. Evet, şöyle iyi bir bakın bakın şöyle bir poz verin. Hayırlı uğurlu olsun serginiz. Nasıl, güzel olmuş değil mi? Gayet güzel. Ben güzel gördüm.
Güzel olsun diye uğraştık hocam.
Merhaba, merhaba. Hoş bulduk hocam. Hocam, isminiz neydi?
Serap.
He?
Serap.
Şeref Hanım. Ee, görüşlerinizi alabiliriz herhalde sergi için. Sizin sergi nerede? Ne tarafta? Burası.
Evet.
Evet. Serap Hanım'la e, sergi hakkında konuşmak istiyorum. Bize ne diyecek acaba?
Yani sekiz ayın emeği. Her şey çok güzel. Arkadaşlarım çok iyi. Ee, her şeyi daha ekonomik yapmaya gayret ettik. Kumaşımızı ucuza almaya gayret ettik. Ürünlerimiz gayet kaliteli. Bir mağazaya girip de e, alabileceğiniz her şeyi üretebiliyor arkadaşlarım. Ee, benim açımdan her şey çok güzel. İnşallah onlar da memnun olurlar.
Satışlar da oluyor mu burada?
Biz sipariş alıyoruz. Burada sat- satacağımız ürünümüz kalmadı.
Öyle mi?
Ee, sipariş yapıldı.
Hani yerine göre beğenir vatandaş ve alacağım der. Ee, o...
Şimdi bunlar kişisel, kişilere özgü şeyle yapıldığı için, ölçülerle yapıldığı için çok uymayabilir. Çünkü seri yok bizde.
Hı. Evet.
Hani bir üründen bir tane vermek isterse arkadaşlarım verebilirler ama yıl içinde sipariş yaptılar.
Yani, yani sizin tabii uyanlar için olabilir diyorsun ama genelde sipariş alıyoruz diyorsun.
Tabii tabii isteyen, evet sipariş alıyoruz. Biz de böyle.
Evet. Gayet güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık. E, emeklerinizi tebrik ediyorum hepinizi. Banaz Güncel Haber'de bakabilirsiniz, oldu mu? Hadi görüşürüz.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Burası kimlerin oluyor bu sergi?
Burası Ayşe ablanın sergisi. Ev tekstil ürünleri.
Evet Ayşe abla. Anlat bakalım <laughs> Ayşe abla. Ee, hayırlı uğurlu olsun serginiz. Neler var? Genelde örgü mü var?
Genelde kırk yama var. Eski, yani geriye dönük ürünleri yapıyoruz. Kot pantolonları, kumaşları, etekleri değerlendiriyoruz, kırk yama yapıyoruz. Yöresel bebek dikiyoruz.
Yani yerine göre siparişler de alıyorsunuz. Öyle mi? E, teyzem de oraya oturmuş, kurulmuş maşallah.
Kursiyerimin annesi o da.
Ay, annem mi?
Kursiyerimin annesi.
Öyle mi? Tamam, tamam. Hadi uğurlu, hayırlı uğurlu olsun. Evet. Bir şarkı da Banaz Güncel Haber için söylerseniz memnun olurum. Hadi. Hareketli bir şey olsun.
Banaz'ın neydi?
Banaz Güncel Haber'de Banaz Güncel Haber'de yayınlayacağım bak bunu. Hadi biraz
Banaz'ın pazarını söyle. Ay Banaz pazarı yok.
Şadiyem türküsü olabilir. Banaz'ın kuruldu mu Banaz'ın türküsü?
Kuruldu mu şu Banaz'ın pazarı?
Ya bildiğin bir türküye illa Banaz türküsü olması şart değil yani.
Ses ver, ses.
Sakın çıkma patika yollara, odalara, kırlara, odalara, obaya. Gelip geçiyor her şey zamana, biz de büyük bir dünya.
Küçük harflerle değil, büyük harflerle oku.
Bağır diyor, bağır diyor. Güzel oldu ama.
Evet, şu anda robotların bulunduğu bölümdeyiz Halk Eğitim Merkezi sergisinde.
Hocam bu robotumuz Bluetooth'la çalışıyor.
Ee, Emine Hanım, Emine hocamız bize bu robotlar hakkında, bu çalışmalar hakkında kısaca bilgi verecek.
Bu çocuklarla yapmış olduğumuz, Legolarla yaptığımız robotlar. Şurada var bir tane. Bunu atış yapabiliyoruz. Yürüyor. Sağ sol dönüşler.
Evet, yürüt bakalım Emine Hanım. Tabii kumandayla, değil mi?
Evet. Bluetooth'la telefondan bağlanıyor.
Evet, üzerime üzerime geliyor bu ya.
Şöyle döndürelim.
Evet. Bu robotu çocuklarla beraber yaptınız öyle mi?
Evet.
Evet, tersine e, çevirdim.
Ters ters ilerleyebiliyor.
Evet, şimdi geri vites taktı.
Sonra ben size doğru döndüreyim.
Evet, geri vites taktıktan sonra dönüyor, dönüyor. doksan derece döndü.
Şimdi bir atış yaptıracağım.
Evet, şimdi gidiyor. Evet, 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 evet.
Hocam orada atışımı yaptırıyorum.
Emine Hanım, bunları,
Kendinize dikkat edin hocam.
bunların montajını siz yapıyorsunuz öyle mi?
Evet.
Bu, ne yapıyor bu? Kurşun mu sıkıyor?
Evet hocam.
Aa, bu tehlikeli durum bu. Sık bakalım bir daha.
Bitti hocam. Üç kurşun tuttu.
Bitti mi?
Mermi bitti.
Ha. Evet, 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 evet.
Şöyle ben size döndüreyim robotumuzu.
Evet.
Bu kadar. Böyle gitti hocam.
Evet. Böyle bir çalışma diyorsun. Bunun benzerlerini yapabiliyorsunuz.
Şuradan boncukları hemen toplayayım hocam.
Hmm. Evet.
Hadi.
Evet, bir daha atış yaptır bakalım onlara bir.
Diğeri nereye gitti? Ha, şu tarafta.
Haydi bakalım. Evet, hemen atış yapalım, kapatalım.
Size doğru dönsün hocam. Bu da yürüyerek atış yapıyor.
Hmm. Tamam.
Böyle bir.
Tamam. Teşekkürler. Teşekkürler Emine Hanım. Sağ olun, var olun. Kolay gelsin.